Merhabalar arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir Hunger Games bölümünde daha karşınızdayım. Yanımda yine yumurtacık Sarp var. <laughs>
Ben de yumurtacık kaldım, iyi mi?
Ha, iyi, iyi, güzel.
on saniye.
Bakalım ne yapacağız şimdi. Hacı nereden gidelim ya? Bir yerden anlaşsaydık. Aa, oyun başladı.
Bence ortada duralım. Bir chest açtım, içinde sadece ayakkabı var. Ben seni arıyorum.
Ben Oo, kaç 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 kaç.
Bir taş kız. Sen kaç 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 kaç.
Bir tane iron alabildim sadece abi.
Ben hiçbir şey alamadım. Aslında iron iyidir ama ilk başta çok o kadar gereksiz ki. Bir şey yok burada.
Yok mu? Koş koş koş. Burası neresi lan?
Giremezsin. Ya şuradan çıkalım.
Ay, arkadan adam geliyor sandım. Benim ayaklarımmış meğersem. Hı, zıplayamadım, lanet olsun.
Ayak, ben de zıplayamadım. Direkt yere düştüm.
Aynen. O, o şu ileride adam var, gitme. Ben yukarıya tırmanıyorum.
Nerede adam var?
İsmini gördüm. Evet, oradalar. Havalimanı var burada galiba. Yanımızda da adam var. Of, tam ortadayız şu anda. Burada bir tane bozuk uçak var. Bozuk uçak.
Ben ona doğru koşuyorum. Arkandayım ben.
Hayır.
Setim var ama giymiyorum yani. Deri ama olsun.
Benim bir tane iron'umdan başka hiçbir şeyim yok. Crafting var burada. Oo, ikili chest. Oo, ikimize de silah.
Çok güzel. O zaman seti giyeyim de. Olmaz. Ok varsa yayın var.
Abi yok maalesef, olta var. Sana taş baltam var. İste taş taş baltamı ya al abi ikisini de ya.
Fark etmez oğlum, birini at işte, ben hepsini oynarım. Taş balta daha mantıklı geliyor bana normal hayatta.
Ya abi aynen. Birazcık daha şey gibi.
Normal hayattan bakarak.
Iron setleri daha mantıklı vurur o. Aa, şurada da chest var. Zırh istiyor musun?
Fazla varsa alırım.
Neredesin abi?
Buradayım burada.
Al. Attım.
Nereye attım bu? Aldım.
Aşağı. <laughs>
Attığı yere bak.
Amaç aşağı atmak oğlum. Şurada chest var, görmedin mi chest'i?
Demedim ki geri çağırdım.
Nasıl alacağım ben onu?
Alırım onu. Aynen kır.
Ana kırılmıyor lan.
Ana niye?
Allah Allah, yapraklar kırılıyordu eskiden.
Şurada chest var lan. Aha taş kılıç. Iron.
Aa, benim de iron'um var ama çubuğum yok.
Ama stick'imiz yok. Taş kılıcım var.
Çok güzel, tamam, on numara. Abi onu alacağım ben, inat ettim.
Alamazsın ki.
Alabilirim.
Sen onu dene ben.
Aldım. <laughs> Stick.
Ne çıktı? Yemin et.
Vallahi crafting kucakta. Koş.
Sana iron kılıç yapalım.
Uhuhu.
Atsana bana iron'ı burada.
Ah. Bir kere böyle atayım derken tuzağa atmıştım da oynadığım kişi tuzağa atlamış peşinden.
<laughs> Harbi mi?
Vallahi.
Oha.
Tuzak olduğunu bilmiyorduk ama aşağı düştü, tamam mı?
He.
Bu da peşinden koştu, bir anda lavlar döküldü indiği yere. Çok kötüydü.
Aç gibi.
Aç gibi.
Uhuhu. Dur bakayım senin zırhına bakayım.
Eğleniyorum şu an.
Kask al.
Sağ olasın.
Ne demek bro? Tüp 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 tüp.
Nereye gittin? Heh, tamam.
Şu uçağın arkasına gidelim mi? O taraflara adam gidiyordu en son.
Tamam. Iron kılıcı yaptın değil mi sen?
Yaptım. Şey, olta istiyor musun?
Gerek yok. Fazla mı? Sende var mı bir tane?
Fazla.
Ha, ver o zaman, belki boostlamaya yarar.
Attım buraya. Chest.
Dur bir dakika. Şunu üç yapalım.
Ye- yemeğin var mı?
Aa, yemek çok iyi olur.
Neredesin?
Buradayım.
Um, şunu al. Şunu al, şunu al.
Daha çok acıkmadım. Yarım boşluk vardı. Tam yeter bu.
Olsun.
<laughs> Çiğ tavuğa zaten gerek yok.
<laughs> Fazlalık yapıyor diye attım.
Çok zehirlenmeyi sevmiyorum. Gidiyorum.
<laughs>
Hain.
Nereye gitti lan buradaki adam? Yine chest.
Ben bizi bekleyeceğini hiç sanmıyorum.
Hacı ayrım buldum yine ya.
<laughs> Bir tane daha bulalım da ben de aynı kılıcı yapayım.
Aynen. Chest bulalım.
Yalnız bu kadar bol çıkıyorsa chestler kötü anlamda.
Adam almış oğlum zaten bu chest'i. Demek ki buralardan geçmişler.
Bizler daha sıcak falan.
<laughs>
Tam tepede bir chest var. Onu da almış olabilir. Tam, onu diyorum zaten tam tepede derken.
Şu yoldakine bakıyoruz. Tepede mi lan burası?
İşte ya, oğlum oradayken tepedeydi.
<laughs> Adam mı var orada?
Allah Allah. Ana mantar. Kasem de var. Güzel.
Ha iyi, sen mantar topla, ben chest alacağım şuradan. Yay ama okum yok.
Bende iki ay var. İsteseydim verirdim bir tane.
<laughs> Ben item atacağım şuraya ya.
Ok yok.
Ah, çubuk attım.
Şey, aç mısın? Aç mısın?
Var benim yemeğim.
Açsan normal yemeğini yeme.
Niye?
Gel yanıma. Şu kaseyle yemek yap yap yiyelim.
Hacı ocak bulsak çok pis pişiririm aslında ama attım her şeyimi ya, gerek kalmadı.
İhtiyaç olsun.
Benim de kasem var ya.
Ver. <laughs> Kaseni mi vereyim?
Benim kasem var.
O zaman gel buradan mantar toplasana oğlum. Bak bir tane sana bıra- bırakmışım normal.
<laughs> Thanks man. Bir tane gri kalmış zaten.
İşte o gri sana diyorum özel. O yüzden bıraktım. Kesin.
Vay. Kesin zehirli. <laughs>
Kesin zehirli.
Hadi gidelim. Uhuhuhu. Şu helikoptere bakalım.
Şurada bir chest gördüm galiba. Evet chest.
Onu ben aldım. Yok ha.
Şuradaki.
Almadım. Sen onu al, ben helikoptere go go.
İçi dolu çıktı ama hiçbir işimize yaramıyor yani. Öyle bir dolu.
That's classic man.
Yemek gel. Yemek memek işe yarar. Çek.
Oğlum bu helikopter ne yapmışlar lan?
Sen nereye gittin? Helikoptere mi gittin? Ben şuna etrafa bakıyorum.
Helikoptere tırmanış yok ya abi.
Nasıl tırmanacağız helikoptere? Var mı bir düğme falan? Düğme de yok.
Yok.
Tamam neyse, şu aşağıda adam arayalım.
Merdiven çıkıyor. İnşallah odama baskın yemem.
Ç- chest, chest atladın.
Şurada chest var, ona koşuyorum.
Bir tane daha kase bul.
Aldım, çiğ tavuk çıktı abi içinden.
<laughs> Tam sana göre.
Hiç sevmem şu Minecraft'ta en sevmediğim şeylerden biridir çiğ tavuk.
<laughs> Hadi gidelim. Adam öldürelim az. Sanki öldürebilecekmişiz gibi.
Öldürürüz oğlum.
Abi ikimiz de deri setiz ya, zırhımız yok.
Olsun oğlum, iki kişi.
Adam mı var şurada?
Balık, bundan da çiğ balık çıktı. Ne kadar güzel chest.
Abi burası orta mı lan? Adam mı?
Ana ortaya.
Adam mı? Cam mı o?
Adam mısınız lan siz?
Ya bunlar adam mı ya?
Değil cam. Oha.
Ne?
Oha slab. Şş, gel bakayım bir.
Ne? Dur bekle, chestleri kontrol ediyorum.
Oha gel bir gel.
Aa, ayakkabı buldum. Za.
Bunları bir yere tırmanırken koyabiliyor muyuz?
Dur bekle, geleceğim şimdi.
Frame Protect kullanmamış mallar.
Dur geliyorum.
Şş bak. İzliyor musun?
Ne?
Bak.
<laughs> Koyamıyor.
Ya çok umutlanmıştım.
<laughs> Helikopter için kullanırdık.
Peki, peki bunlar ne işime yarayacak <laughs> benim o zaman?
Hiçbir işine dostum.
Git. İstemiyorum sen.
Ya oğlum bunlar nasıl tuvalet? Lanet olsun böyle tuvalete ya.
Ana. Aha blok. <laughs> Elime bak.
Vay anasını ya.
İşten topluyorum lan ben bunları. <laughs>
Hacı adam kovalarsa <laughs> onları atarsın.
Oha içinde bug'da falan kalıyormuş. Düşünsene takılınca oluyor ya.
Neyse ben şu ayakkabımı değiştireyim de cool gözükeyim.
Iron'ın var mı?
Bir tane var.
Tamam.
Abi adam yok mu adam ya? Madam yok mu?
Şu sensin değil mi yanında koşan?
<laughs> Abi gidiyorum, geliyor musun?
Bekle, yemek yiyorum.
Za almamışlar. Ama çiğ tavuğu sana bırakıyorum ben.
<laughs> Ya.
<laughs> Aa, ocak var mı?
Dur yemek yapıyorum kendime. Çok ha. Hayır oğlum.
Lan oğlum.
Mushroom.
Heyecanlandırdın beni ya.
Ocak olsana. Lan. Ha.
Adam, adam geliyor, adam geliyor. Iron set.
Dalalım mı?
Başka seçeneğimiz var mı abi? Bismillahirrahmanirrahim. Çakmana dikkat et. Çakmana dikkat et.
Onun yapılıyormuş herif. Nasıl bir korkudur.
Bak demiştim çakma var diye. Allah belanı versin seni.
Lan yanıyordu az daha.
Uh, oh, oh, şerefsiz, şerefsiz. Kaç kez vurdun?
Gelsene buraya gel ya.
Geldim, geldim. Kaç abi? Kaç kez vurdun adama?
üç, iki.
Uh, tamam boş ver.
Vurdum vurdum vur.
Bu kadar ya.
İşte bu kadar ya.
Abi çok iyi ya.
Bir kalp canım var.
Abi kor birbirimizi koruyalım. Adam gelirse söyle.
Aynen. Etrafa bak. Bir kalp canım var.
Hacı hepsini giyinmeyeyim değil mi? Al bu sana o zaman.
Giyinme dur. Dur dur şimdi giyinme zaten.
Al bu da sana. Abi yedi tane iron'ım var.
<laughs> Ortaya koş, ortaya koş.
<laughs> Diamond'ım var. Dur çakmakları alayım elime.
Abi yemeklere bak. Yemek istiyor musun?
Var yemeğim oğlum baya. Ok varsa ok verebilirsin sadece. Tek isteğim o olur.
Benim de okum yok ya. Adam geliyor sandım lan.
Zaten ok olsa herif <laughs> bizi vururdu büyük ihtimal.
<laughs> Of çok iyiydi. Adam iyi oynuyordu ama. Şurada ne var lan?
Aynen.
Ha, kuru kafaymış.
Şimdi şu ateşe düşüp ölmek var ya.
<laughs>
İçim nasıl acır biliyor musun? Aha, orada adam var.
Nerede?
Yok yok.
Sarp heyecanlandırıyorsun bak, atraksiyona sokuyorsun beni.
Çıkmıyorum. Ben de çok heyecanlandım. Neredesin? Nerede? Orta neredeydi?
Şurada.
Şu mu? Ha.
Abi çok iyi ya. Şu anda müthiş oldu bu.
Aynen. Bana bir aynı kılıç yapalım mı artık?
Orada bir tuzak mı vardı ne?
Hayır şu kalk kalk iniyor.
yedi tane ayrımda ne yapıyoruz şimdi? <laughs>
İyi, bir kılıç yap, kanlı ayakkabı yap. Ya da şey ayakkabı yapma, kafalık yap kendine.
Abi sana kılıç yaptım, gel. Neredesin?
Arkandayım. At buraya, at. At at ben onu.
Diamond'ın var mı?
Yok o evden bir tane çıktı sadece, onu da sen aldın galiba.
Aynen. Ayakkabı mı yapayım? Benim ayakkabım ne abi? Ay.
Ayakkabı yapma, kafalık yap kendine.
Kendime mi yapayım?
Evet kendine kafalık yap. Benim ayakkabım gold. Kötü değil yani.
Benimki de zincir abi. Sana zincir veririm o zaman.
Yok gerek yok gerek yok.
Abi ee, o bir hiçbir şey yaramıyor ama al şunu. Bir yarım bile doldursa iyidir. Evet.
Ama bir şey fark etmedi ki. Aynı şeyi yapıyor zincir ayakkabıyla gold ayakkabı.
O zinciri tak yine de sen.
Öyle yaptım da.
Gel.
Sen neredesin?
Hey. Hey. Hey.
Oğlum neredesin?
<laughs> Adam geliyor. Gördüm. İki kişiler galiba.
Nerede?
Gelecekler şimdi ortaya. Evet, şuradalar, gel gel. Nereden gelecekler?
Shift'e bassaydık.
Gidelim mi? Abi ikimiz de iron kılacağız ya. Gidelim bence.
İşte gelselerdi kaç kovalamacayı sevmiyorum ben.
Öldü bir tanesi. Demek ki birbirini kov. Aa, deathmatch.
Ana dur o zaman ortada ortada.
Tamam, boş ver boş ver. Adam tek başına yalnız.
Hani işte o yüzden diyorum ortada dur diye, hiç riske atmıyorum. Şimdi bizi bir yere çeker düşürmüşür.
Aslında gidip öldürme, öldürsek birbirimizle kapışırız, daha güzel olur.
Ay deathmatch'te zaten herifi öldürür sonra birbirimize kapışırız. İki kişiyiz. Riske atmayalım.
Hacı ok yapabiliyor muyum ya? Aa vallahi ok yapabiliyorum.
Yapabiliyor musun?
Korusana beni. Adam, adam gelmesin şimdi.
Şey tüye ihtiyacın var mı hiç fazla?
Abi tüy ne kadar malzeme varsa alsana. Tüy, çakmak taşı, çubuk.
Tüy attım, başka hiçbir şeyim yok. Tüylerin hepsini attım. on tane tüyüm vardı.
Abi tüy zaten vardı da neyse ben iki dakika yapayım.
Adam geldi.
Allah. Lan oğlum ya.
<laughs> Allah.
Lan götüm uçukladı lan.
Tamam yap hadi, çabuk yap çabuk.
Lan arkamı nasıl döndüğümü görmedim anasını satayım.
Abi ben onu diyorum.
Allah belanı verecek ya. <laughs>
Çok güzel korkuttun ya.
Abi yemin ederim kalbim hızlandı ya. <laughs> Sarp kılıcı gösterme hemen Sarp.
Ha, ha, tamam. Ok atsam bana da iki tane. Neyse atma atma şimdi tamam boş ver.
yirmi sekiz tane okum varmış. Aa iki tane çakmam var aslında.
Tamam.
Keşke çakmak atsaydım. Bu ne lan pelerinli gerizekalı. İkimizi de öldürme sakın. <laughs> Adam ortamızda acı.
Şş, bak adamı şey yapıyorum. Team yapıyorum. Ben de team oldu. Sana doğru koşacağım.
Dal dal dal. O. Yalnız şimşek çakacak, dikkatli ol.
Gel sen.
Oh! Bir kalp, sakın vurma abi.
Sen vurayım mı?
Öldüm.
<laughs> Abi. Neyse gençler, bu bölümlük bu kadar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs>
Hoşça kal. <laughs>
Abi.
Hoşça kal, hoşça kal.
Ya tamam, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.